Şimdi yapacağımız şey aslında bu dersin bence en önemli kısmı. Neden diyeceksiniz? Yeni bir dosya türü tanıyacağız. Dosya türümüzün ismi Assembly. Şimdi şuradan, bu arada böyle de yeni dosya açılabiliyor. Buradan file'dan ama ben kısa yol buradan bunu tercih ediyorum. Buna sol basıyoruz ve Assembly'ye bir kez sol basıp seçiyoruz ve OK diyoruz. Yeni bir arayüz gördüğünüz gibi çok benzemiyor. Bu arada şunu kapatalım. Bunu X basıp bunu bakın cancel, X'e basıp kapatın. Aslında biraz daha şey yapacağız ama ben şu an size önce biraz anlatmak istiyorum. Kafanız karışmasın diye. Burada gördüğünüz gibi çizim ve düzlem var. Düzlemler ve çizimler var ama bizim normal yaptığımız gibi düşünmeyin bunları. Bunlar şu an girmeyeceğim zaten çok fazla. Şimdi biz Assembly'de, Assembly ne peki dosya türü? Süper, yani iyi bir dosya türü denir ama ne? Dosya, Assembly aslında bizim çizdiğimiz partları yani parçaları birleştirmemizi sağlayan bir dosya türü. Aslında orada başlangıçta açıklamayı okuduysanız eğer İngilizce ama okuduysanız eğer anlamışsınızdır. Şimdi ben peki parça nasıl buraya yükleyeceğim? Şimdi parça nasıl yükleyeceğim? Burada gördüğünüz insert diye bakın şurada bir araç var. Araç mı denir? Evet, araç diyebilirim. Buna bir kez sol basıyorum. Burada aynı yer çıktı gördüğünüz gibi. Yani aynı şey yapacağız demiştim ya. Buradan zaten direkt bizim iki çizimimiz açıldı. Çünkü bakın SolidWorks'e geldiğimiz sol bastım altta Windows'un şeyinde hani çalışan programın ikonları oluyor ya. SolidWorks'e gelip sol bastım bakın çıktı. Çünkü teker ve gövde şu an açık olduğu için burada çıktı. Zaten bakın Open Documents yazıyor. Sizin eğer siz kapattıysanız veya görünmüyorsa buradan buna basarak seçebilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Şimdi önce gövdeyi yapacağız. Çünkü önce bizim sabit, önce sabit bizim hani hareket etmeyecek diyeyim. Sabit parçamızı koymamız lazım. Tekerleğimiz hareket edecek, dönecek. E o zaman gövdemizi koyacağız önce. Seçiyorum. Elime gelecek şimdi zaten. Gördüğünüz gibi geldi. Sol basıyorum. Ve gördüğünüz gibi koyduk. Süper. Şimdi de tekerleğimizi koyacağız. Insert Components'ten gene tekerlek. Şimdi Assembly'de en önemli şey aslında ilişkidir. Yani ilişki denen bir şey var. Tam Türkçesi ilişki mi bilmiyorum ama ben öyle kullanıyorum genellikle. İlişki aslında objeler arasında işte mesela mesafe, açı veya dön, dönebilecek şekilde ilişki kurmayı sağlar. Mesela bizim tekerleğimizi buraya şu pin içine sokmak için biz ilişki kullanacağız. Şimdi ilişkiyi çok iyi anlatamadım. Toparlamak gerekirse aslında ilişki düzlemlerdir. Çünkü düzlemlerden faydalanıyor. Düzlem demeyeyim de. Heh, yüzey, evet. Yüzeyler arasında bizim işte mesafe, açı, ondan sonra teyit gibi ilişkiler kurmamız. İlişki aslında o tarz aralarında bağlantı kurmamızı sağlar. Evet, bağlantı kurmamızı sağlar. İlişki budur aslında. Yapınca anlayacaksınız. Anlamışsınızdır muhtemelen zaten.
Şimdi burada ilişkiye kullanmak için şurada Mate diye bir araç var. Buna bir kez sol basıyorum. Burada şimdi ilişki aralarında ilişki kuracağımız yüzeyleri seçmemiz lazım. Bunun için şu yüzeyi seçeceğim. Ben şu kısmın, bakın şu gördüğünüz artı gibi kısmın motora bakmasını istiyorum. Hani bu dolu kısmın dışarıya bakmasını istiyorum. Tasarımım öyle. Siz başka şey yapabilirsiniz tabii ki de. Belki tekeriniz böyle bile değil. Hani ilk ders teker çizerken ben de mesela videonun yarısından sonra başka bir yola gittiniz belki. Mesela burayı da bunun gibi yapmış olabilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış bir durum. Şimdi bunu seçiyorum ve bunu seçiyorum. Bakın şunun dış yüzeyini, bu silindirin dış yüzeyini seçtim. Aralarında biz ilişki kurmuş olduk. Burada da ilişki türleri var. SolidWorks'un bir güzelliği de zaten size en mantıklı ilişkiyi direkt seçili veriyor. Bakın döndürme, tam Türkçesini bilmiyorum ama döndürme sağ dö-, dönebilen e, iki parçayı birleştirince dönüyorlar. Öyle bir ilişki. Tam Türkçesini bilmiyorum. Ben çünkü kelimeleri ezberlediğim için artık direkt yaptığım için pek Türkçesi olarak düşünmüyorum. Bu arada SolidWorks niye İngilizce derseniz de ben çok eskiden kurdum. O zaman ilk, hani Türkçe dil şeyini, yani dil seçeneğini kurmadım. iki bin on beş versiyonu gördüğünüz gibi zaten. O yüzden bilemiyorum. Belki kurarım ama yani siz Türkçe kullanabilirsiniz. Daha iyi anlamak için. Zaten ikonlar olduğu için Türkçe dil falan fark etmez. Türkçe İngilizce fark etmez. Şimdi bir kez gördüğünüz gibi bu seçili otomatikman. Değilse seçilse bir kez sol basın seçilse. Niye değilse diyorsun yani niye sürekli açıklıyorsun diyenler derseniz eğer, ben geçen SolidWorks iki bin on yediye baktım. Biraz farklı görünüyor. Çünkü ben daha indirmedim onu ama belki indiririm yakın zamanda. Derslere bundan başladığım için indirmek istemedim. Ee, biraz farklı. Eğer çok farklıysa diye bunları söylüyorum. Değilse yapın, şöyle böyle yapın diye. Şimdi yeşil bu tike basarak ilişkimizi kurduk. Şimdi bakın. Burada güzel şey şöyle yaptığımızda bakın dönebiliyor. Fakat bir sorun var. Teker bu şekilde hareket ediyor. Çünkü biz iki yüz arası ilişki kurduk ama biz döndürme ilişkisi kurduk. Bu, bu tekerlek burada şu şekilde kalması gibi bir ilişki kurmadık. Yani aynı obje, iki aynı obje arasında başka başka ilişkiler kurabilirsiniz. Bu biliyorum ilişki konusu peki anlatamadım. Eğer daha ayrıntılı isterseniz ona ayrı özel bir ders yaparım. Ben şu an hani böyle hızlı hızlı size robot yapımını anlatmak istiyorum. Şimdi peki bunu nasıl çözeceğiz? Bunun iki yolu var aslında. Şimdi biz tekerleği ne yapmak istiyoruz? Bunu buraya ilişkiyi bu şekilde sabitlemek istiyoruz değil mi? Tamam. Yani yakın olarak onun eline yaptığım için tam kesin olmaz. Şimdi şöyle ileri alalım. Ya şu yüzey ile şu yüzey arasında, bakın şu yüzey ile şu yüzey arasında çakışıklık diyebiliriz. Muhtemelen öyle olur. Hani ikisini birbirine böyle çakış, çakışıklık ilişkisi kuracağız. Ya da şu yüzey ile şu yüzey arasında aynı ilişkiyi kuracağız. Ben şunu tercih edeceğim. Fark etmez ama. Gördüğünüz gibi oldu. Tike basıyorum. Şimdi şunu da X'e basıp kapatıyorum. Gördüğünüz dönen bir tekerlek bu şekilde harika bir şekilde dönen bir tekerlek oldu. Bunlar motorlar temsili zaten.
Şimdi çok konuşmadan hızlı bir şekilde diğer üç tekerleği de yapıyorum. Ondan sonra da son anlatacaklarımı anlatıp söyleyeceklerimi söyleyip dersi bitireceğim. Hadi bakalım. Ama şimdi çıkmayın çünkü bazı anlatacaklarım var. SolidWorks ilgili olmasa bile genel olarak bazı anlatacak şeylerim var. Ve evet, bunu hocam biliyordum. Şimdi ne oldu burada? Neden tam tersi oldu? Tam tersi olmasının sebebi aslında, yani sebebi şöyle göstereceğim bir dakika. Şunu bir kapatayım. Şimdi bakın böyle olduğu zaman bu sizin koyduğunuz pozisyon da bunu ilgilendiriyor bu. Mesela ben koyduğum pozisyon ve açı sebebiyle aslında SolidWorks diyor ki şimdi sen bunu istiyorsun diyor. Hani şu ile şu ilişki istiyorsun ama diyor bu şekilde hani hangi yüzey nereye bakacak ben nasıl bileceğim diyor ve hangisi daha yakınsa onu yapıyor. Peki nasıl çözeceğiz bunu? Şimdi bakın objeyi seçiyorum. Shift'e basıyorum. Sağa basarak şöyle döndürüyorum elimle. Ne kadar önemli değil. Şu yüzeyin bakması önemli. SolidWorks'te rehber etmiş oluyorum. Bak diyorum SolidWorks'ten bu ile bu, bu buraya bakacak diyorum. Devam edeyim. Bunu da söylemek istedim. Bunu hocam biliyordum zaten de. Şöyle bakın gördüğünüz gibi sorun çözülmüş oluyor. Bakın şunu söylemek istiyorum. Biz, ben yamuk döndürdüm ama bakın dik. Çünkü ben e, ilişki kurduğum için dik oldu. Bu arada her ilişkinin her özelliğini anlatamam. Siz deneyin ilişkileri farklı objelerle. Tam bütün buradaki bütün ilişkileri ben burada hangi ilişkiyi kullandım bugüne kadar onu söyleyeyim. Şunu kullandım. Mesafe. Kilidi çok kullan kullanmadım. Çok kilidi kullanmadım. Şunu kullandım. Bir de şunu kullandım. Şu üçünü kullandım. Hayatımda diğer, o zaman diğerlerini çok iyi bilmiyorum. Ben assembly'de zaten genellikle robot kol ve normal bir şekilde robot yaptım. Daha farklı bir şey yapmadım. Ama tabii yapabilirim de yani ilerisiyle ilgili. Şimdi şunu yapalım. Ben hızlıca dediğim gibi bitiriyorum. Yanlış şey aldım. Çok özür dilerim. Eğer sizde olmayan veya farklı yapamadığınız bir şey olursa bana yorum olarak yazın. Ben size seve seve yardım ederim. Seçemedim. Bir dakika ne oldu? Ha, tamam.
Bu arada anlatırken herhangi bir hata yapmış olabilirim. Bilemiyorum. Video uzun olmuş. yirmi bir dakika oldu şu an. Herhangi bir hata yapmış olabilirim. Varsa hatam düzeltin. Özür dilerim. Hani başka insanlar da aynı hani yanlış öğrenmesinler diye. Çünkü sonuçta <laughs> ben de hata yapabilirim, insanım. Bir de stres oluyorum videoları çekerken. Bir dakika. Tamam. Biraz stres oluyorum. Açıkça öyle bir durum da var. Pek güzel döndüremedim. Muhtemelen yanlış yok. Tamam. Doğru yaptım. Sıkıntı yok. Bir de kendimi şeye alıştırmaya çalışıyorum. Yani ben mesela canlı yayınlarda biraz daha rahat oluyorum. Ama mesela bu videoyu uzun zamandır çekmeye çalışıyorum. Bayağı bir saat oldu. Neden? Çünkü hata yaptığım an bir harf yanlış söylesem kapatıyorum videoyu, baştan yapıyorum ama ben alışıyorum. <laughs> Ufak ufak alışıyorum. Çünkü o zaman da böyle çok arkadaşça olmuyor o video. Biraz daha böyle pek güzel olmuyor yani. Böyle hata yaptığımda hani hatamı düzelte, düzeltebileceğimi <laughs> fark ettim. Öyle söyleyeyim. Kapatmama gerek yok. Bu videoda birkaç kere ol-, oldu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ve güzel güzel sohbet edip konuşurken ben robotu bu arada bitirdim. Her tekerlek gördüğünüz gibi dönebiliyor. İsterseniz animasyon dersleri verebilirim. Çok iyi bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla animasyon yaptım daha önce. Animasyon dersleri verebilirim. Bu arada demin robot kol ve normal robot dedim ya, ben şeyle çizdim. İnsan robotla çizmiştim, evet. Yanlış bilgi vermeyeyim. Robot benim ilk, ilk çizdiğim robota benziyor bu arada. S M'de birleştirip çizdim. Çünkü ilk yanlış yönden robotumu çizmiştim. O yüzden galiba. Ona benzedi birazcık. Onu temel aldım kafama zaten ben de. Boyutları olmasa bile şekli açısından. Bu şekilde şimdi söyleyeceklerim var demişim. Ne söylemek istiyorum? <laughs> Şimdi dediğim gibi hatalarımı düzeltin. Yorumlara yazın. Yorumlara önem veriyorum zaten. Onun dışında geçen bazı yorumlara baktığımda yapay zekanın derslerinin özellikle canlı yayının devamı istendiğini görüldü. Ne yazık ki şu an bu iki hafta, iki buçuk hafta mümkün değil gibi görünüyor. Derslerin. Hani şu an öyle görünüyor. Bilemiyorum. Belki bir anda mümkün olur ama çünkü iki hafta, iki buçuk hafta, iki, iki buçuk değil mi? İki hafta falan bir işim, yani işlerim var birazcık yoğunum. Ama iki hafta bittikten sonra, o iki hafta bittikten sonra yapay zeka dersine başlayacağım. Canlı yayın değil, derslerine sıfırdan, temelden başlayacağım. Hani direkt öyle canlı yayına birazcık e, çok gelişmişten başladım. Biliyorsunuz. Daha temelden başlayacağım. Dediğim gibi eğer bana sormak istediğiniz bir şey olursa veya özel olarak çekmemi istediğiniz SolidWorks'taki veya başka bir dersteki video olursa, ders olursa söyleyin. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.